Bu iş.
Peki Orta Doğu'ya bakarsak dünyada mikro milliyetçi ve mikro etnik, yani mikro dinci ve mikro milliyetçi hareketlerin ortaya çıktığı, mikro dinci hareketlerin ağırlıklı olarak mezhepsel dayanağa oturduğu, mikro milliyetçi hareketlerin de Avrupa'ya belli.
Belliydi. Belliydi böyle olacağı.
Orta Doğu tahlili yapıyor musunuz zaman zaman?
Yok, belliydi böyle olacağı. Bu Gorbaçov'la demin söyledim, 86 yılında görüşmeden Kremlin'den çıkarken Alvin Toffler aynen bunu söylemişti. Korkunç tehlikeli bir çağa giriyoruz. Çünkü sosyalizm ve kapitalizm olarak bloklaşmış dünyada bu sefer mikro milliyetçilikler ve dincilikler patlayacak diye. Sahiden öyle oldu. Ama Orta Doğu başka bir mesele. Orta Doğu zaten dünyanın bir çıbanbaşı. Çünkü zaten petrol var. Birçok ırk ve görüş ve din var. Size kısaca şunu anlatayım. Tabii zaman baskısı olmasa bunları biz sizinle 3 gün konuşuruz. Ama size bir şey söyleyeyim.
Yaparız arada.
Birkaç yıl önce Ahmet Ertegün, rahmetli dostum, bir yemeğe davet etti beni. O yemeğe Henry Kissinger'ı da davet etmişti. Biz burada Boğaz'da bir balık lokantasında balık yedik beraber. O akşam Henry Kissinger dedi ki bana, her sabah Osmanlı haritasına büyük bir hayranlıkla bakıyorum dedi. Şimdi bunu söyleyen kişi hiç sevmediğim, dünyada başına çok bela açmış Henry Kissinger. Fakat Amerikan politikaları açısından çok önemli olduğunu biliyoruz tabii, yani değil mi, Dışişleri Bakanı olarak. Birdenbire dikkat edin. Niçin dedim Sayın Sekreter, niye böyle, Sayın Bakan niye böyle diyorsunuz? Dedi ki çünkü biz dedi 12, 11 Eylül'den sonra karşımızda blok bir İslam gördük. Ama sonra anladık ki İslam kendi içinde zaten 1400 yıldır savaşıyormuş. Bu bulunduğu anda dedi Osmanlı'nın hikmetini anladık. Osmanlı dedi Irak'ı nasıl idare etmiş? Üçe bölmüş dedi. Kürt bölgesi, Şii bölgesi, Sünni bölgesi. Bunlar dedi zaten birbirleriyle geçinemiyorlar. Böyle yaptığınız anda demek ki iş çözülecek dedi. Ve ben o gün anladım ki Orta Doğu üçe bölünecek.
Peki
Yalnız bir Irak değil, her yer. Bakın Suriye aynı şekilde bölünüyor.
Suriye'ye de girelim ama işte o her yerin bir tanesi de Türkiye.
Her yer, her yer. Tabii Türkiye tabii.
Şimdi siz Türkiye'de Türk-Kürt meselesinin geldiği gerilim üzerinden artık birlikte yaşama olanağı var mı yok mu tartışmalarının gelindiği zamanda eskiden şöyle bir söz vardı. Ayrılıkçı Kürt hareketi denirdi. Şimdi tırnak içinde bütün bu şehit haberlerinden gına getirmiş ve giderek daha milliyetçileşen bir de Türk tarafı var.
İşte.
Bu mesela siz sonuçta bu köprü görevini uzun yıllardır gören bir...
Ama bu gidiş belliydi. Yani sen çok iyi hatırlarsın. Ben 1993-94 yıllarından beri ya üç kutuplu bir Türkiye'ye gidiyoruz. Çünkü o zamanlar Türkiye'yi sağ sol zannediyor.
Nedir o kutuplar hatırlarsın.
Sağ sol zannediyordu herkes. Diyordum ki bu sağ sol dağılıyor. Bu şöyle bir üç kutupluluğa gidiyoruz. Bir Kürt hareketi, bir laik Türk hareketi, bir de din hareketi. Bunun arasında bölünüyor. Bakın şehirler, mahalleler falan bölündü.
Biz ne olacağız?
Şu anda bölündü. Şimdi bu bölünmeyle bir ulus birliğinden söz edilemez. Çok tehlikeli. Duygusal bölünme esas bölünmedir.
Ulusa ihtiyaç var mı bu çağda?
Tabii var canım. Biz bir ulus birliği içinde yaşamak zorundayız. Ulustur. Bu globalleşen dünya falan diyorlar. Yani şirketler globalleşir, uluslar, hükümetler globalleşmez. Ulusal kalırlar. Ve bizim de elbette ulus devletimiz, hem de çok zor kurulmuş bir ulus devletimiz var bizim. Yani değil mi?
Didine didine, savaşa savaşa bu ulus devleti korumak zorundayız. Ve ben size şunu söyleyeyim. Çok ağır hatalar yaptı hükümetler. Korkunç şeyler. Faili meçhul cinayetler, ondan sonra işte hakaretler, şu bu falan. Ama ben şuna inanıyorum. Eğer Türkiye'de oturan herkesin onuruna hitap edilse, onuruna saygı gösterilse, varlığına ve kimliğine saygı gösterilse bu meseleyi çözmek kolaydır.